beni sohbet halkalarından yapmışlar Asım Gültekin Bu yazı Kasım 2015'te Genç dergisinde yayınlanmıştır Seslendiren Muhammed Musa Doğan Sohbet halkalarında neler öğrendim Hepsini burada yazmaya kalkışsam derginin tamamının bana ayrılacak bir şekilde birkaç bin sayfa çıkması gerekir lakin Sohbet halkalarında edep ve tevazudan da bir parça bir şeyler öğrendiğimiz için kendimi çok bilgili biri gibi göstermeye çalışmak zayıflığına düşmemek adına bunu dememiş olayım. Mütevazılık bende kalsın. Kendimi bildim bileli sohbet halkalarında bulundum, Allah'a şükür ve diyorum ki keşke daha fazla bulunabilseymişim. İnşallah bundan sonra da kendileri ile beraber bulunabileceğim güzel Müslümanlardan oluşan sohbet halkalarım olur. İlk gittiğim sohbetler, Refah Partili amcalardan nakşibendi olanların sohbet ve zikir halkalarıydı. O sohbet halkalarını mekanı cennet olsun Amasya Taşova Refah Partisi ilçe başkanı Şahin Özden amca ve dava aşkı ile yanıp duran küçücük ilçede Allah, din, kitap, İslam için elinden geleni yapmaya çalışan 3-5 arkadaşı koordine ederdi. Kimi zaman zikir meclisi kurulur, zikir çekilir, ilahiler söylenirdi. Kimi zaman Şevki Yılmaz konferans ve vaazlarının videoları izlenirdi. Kimi zaman seyrek de olsa bir hatip geldiği olurdu. 9-10 yaşındaydım. Sene 84-85. Ortaokulu yatılı olarak İstanbul'da okumaya başladığımda İskender Paşalı ve Refah Partili ağabeylerin sohbet halkalarına, pazarları kendi namazı sonrasında da Esad Coşan merhumun hadis sohbetlerine katılmaya başlamıştım. Bir yandan da okulda Milli Görüş Vakfı'nın toplantı ve sohbetlerine katılıyordum. Okula farklı cemaatlerden ağabeyler de gelip gitmeye başlamıştı. Ben ne kadar sohbet halkası bulduysam Katılmaya çalışıyordum. Sohbetlere katıldıkça Müslümanların çeşitlerini öğreniyor, bundan farklı bir şekilde memnun da oluyordum. İlk konferansına katıldığım yazar Mustafa Yazgan, Beykoz Milli Görüş Vakfı'nın bir programına gelmişti. O günden hatırımda kalan o Abdurrahman Dilip Akınkine zıtlıkta minicik elleriydi. Sezai Karakoç Üstadı ziyarete ilk gittiğimde ise 15 yaşındaydım lise 1'de birçok yer keşfetmiştim. İlk haftalık okuma halkam orta 3'te olsa gerek Said Ramazan el-Buti merhumun Fıkhus Sire isimli eseriyle lise 1'de Muhammed Ali Haşimi'nin Müslüman Şahsiyeti isimli eseriydi. Müslüman Şahsiyeti eserini çok severdim. Lise 2'de Üstad Sezai Karakoç'un Kıyamet Aşısı kitabını haftada iki sayfa okuya okuya bitirmiştik arkadaşlarla. Üniversiteyi kazandığım gibi Üstad Sezai Karakoç'un haftalık sohbetlerine katılmaya başlamıştım. Cuma akşamları ise Yedi İklim dergisine gidiyordum. Kimler yoktu ki o mecliste? Hasan Aycın, Ali Haydar Haksal, Seyfettin Ünlü, Veysel Akdoğan, Ali Günvar, Zeki Bulduk, Ahmet Murat, Süleyman Çelik, Ali Göçer, şehrin bütün şairi, edibi oradaydı adeta. Mehmet Lütfi Arslan, Ahmet Taş getiren Abdullah Sert, Adem Ergül ağabeylerin de sohbet halkalarında bulundum. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretlerinin Sohbetler isimli eseri, Mevlana'nın Mesnevisi, Yunus Emre'nin Divanı, Muhammed Esed'in Meal Tefsiri, Altı Parmak Peygamberler Tarihi, Feryudiddin Attar'ın Tezkiretül Evliyası, Mahmut Sami Ramazanoğlu'nun Ashab-ı Kiramı, İmam Nevevi'nin Riyazu Salihini, Ahmet Ziya Üddin Gümüşhanevi'nin Ramuz el Hadisi, Seyyid Kutub'un Fi Zilalil Kur'an'ı, Mevdudi'nin Tefhimul Kur'an'ı, Şeyh Sadi'nin Gülistan'ı, Rasim Özdenören'in kafa karıştıran kelimeleri, kent ilişkileri, düşünsel duruşu, İsmail Hakkı Bursevi'nin Ruhul Beyanı, Kitabun Neticesi, Sezai Karakoç'un Yetik Cenneti, İslam'ı, Diriliş Neslinin Ahmentüsü, Makam Dağısı, Hızır'la Kırk Saati, Gül Muştusu, Taha'nın kitabı bir sohbet meclisinde okuduğumuz kitaplar oldu. Kimisini bitirebildik, kimisine 3-5 kez katılabildik ama her birinden ayrı ayrı lezzetler aldım. Allah dostlarının bulunduğu veya Allah dostlarının halifelerinin vekillerinin bulunduğu sohbet ve zikir halkalarının yanı sıra Başka kitap merkezli sohbet halkalarımız da oldu. Ama hepsini yazmaya kalkışsam buraya sığdırmak mümkün olmayacak. Allah sizleri de güzel Müslümanlarla olmak, güzel eserleri birlikte okumak lezzetinden mahrum etmesin. Amin.